kartaların gözlerinden dinledim. İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş. Dünya suçlu benmişim. Oysa can, yemin olsun yanağımdan süzülen denize. Ben bu şehre yüreğimi içirmedim. Göklerden hicran yağdı. İstanbul'da bir geceydi yere düşen her damlanın yüreğinde sen vardın. İsmin dudaklarımda idamlık bilmeyeceydi. Yalansa kahrolayım. Sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm. Bir buğsedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. tanır intihar ederdi ölüm. Hayata res çekip ağladığımda korkak gibi, tutsak gibi, yaşanmamış an gibi. Ben lal olmuş bir gülüm, sen deli gülsün bağımda. Toprak gibi, yaprak gibi, candan üzge can gibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağımda. Kah aşkı yan kar tanesi. öten Leyla töten rüzgardın. Zambak gibi, lilak gibi. Sigaramda duman gibi. Sevdiceğim sen İstanbul kokardın. Hayatım on dörtlü İstanbul'un şakağına. İstediğim gül içmekti. Gözlerinden bir yudum. Seni sordum gündüzlerce. Bu şehrin her sokağına. Söylemedi. İnat ettim. Gece seni uyudum. Ben bir sana bir bu şehre gül dedim. Ayla toprak şahittir. Şahittir denizli gece. Sensizken İstanbul'da. Bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı. Ellerinde vur emri. Yokluğum var. Sen yoktu. Ölüm geldi. Ölmedim. Ağladım yüreğimde sen. Sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim. Göz yaşımı silmedim. Ben bir sana, bir bu şehri gül dedim. Belki de can, ben bu şehri güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevdakilim kilim, hasret makır gönül derdi dokuyor. Çatlayası deli yürek sen sen diye atıyor. Oy gece gözlüm oy İstanbul sen kokuyor.